Arabalarda örnek vardır ya böyle. Abi yüz, yüz bin kilometreyi geçiyorsa bunu sat. E niye satayım? Çünkü yüz bin kilometreyi geçtikten sonra bu araba artık problem çıkartacak. Peki yüz bin kilometreyi geçen arabaları biz çöpe mi atıyoruz? Hayır. Başkasına veriyoruz. Biz gidip biraz daha fazla borçlanıp yüz bin kilometrenin altına bir araba alıyoruz. Ama bizim sattığımız araba burada hayatını devam ettiriyor. yüz on bin, yüz elli bin, iki yüz bin, üç yüz bin, dört yüz bin. Bu arabaya binen insanlar da var. Bana geleceğimi ipotek ettirip yeni bir araba aldırıyorsun. Ben bu arabayı satıyorum. Aslında kullanabileceğim arabayı satıyorum. Bir başkası da bu araba devam ediyor. Ona da şöyle bir sınır çizilmiş. Bana yüz bin kilometre sınırı çizilmiş. Ona iki yüz bin kilometre sınırı çizilmiş. Diğerine üç yüz bin kilometre sınırı çizilmiş. Ve üçümüz de bize çizilen bu sınırlar çerçevesinde geleceğe ait borçlanma yapıp geleceğimizi satıp yeni araba alıyoruz ve bu arabaya binmeye devam ediyoruz. yirmi yıl sonra o yüz bine gelmeden sattığımız arabayla karşılaşıyoruz. yedi yüz bin kilometre. Ben de hayatımı devam ettiriyorum. O araba da hayatını devam ettiriyor. Şimdi bu nasıl bir özgürlük? Yani bu araba bende olmuş olsaydı, ben yedi yüz bin kilometre kadar binmiş olsaydım geleceğimi ipotek altına almazdım. Geleceğimi satmazdım ve ben kendi verebileceğim bir kararla, yani geleceğimi satmadan aslında özgür bir karar alanı oluşturup hayatımı devam ettirebilirdim. Zorlanmazdım. Kendimi yıpratmazdım. Belki oturup biraz kitap okurdum. Belki başka bir bölgeye gider gezerdim ya da yeni insanlar tanıyıp onlarla fikir alışverişinde bulunurdum. Ama bütün bunu benim elimden aldılar. Bana yeni bir araba almamı söylediler. Ben her seferinde yeni bir araba aldım. Hayatımın bir yılını, iki yılını, üç yılını kaybetmek zorunda kaldım. Ama benim her sattığım araba sistematik olarak hayatına devam etti. İşte burada özgür, özgürlüğü aslında o yüz bin kilometre özgürlüğü var ya, yüz elli bin yapmamız lazım, iki yüz bin yapmamız lazım, üç yüz bin yapmamız lazım, beş yüz bin yapmamız lazım. Sistem bana arabayı almayı dikte ediyorsa ben almamam lazım. Üçümüze de sistematik olarak özgürlük alanı olarak yüz bin kilometre tanımlaması yapılmış ve o silsilede hepimiz yüz bin kilometre kadar özgürüz. Ötesi yok.